Yine asgari ücret e, çalışmalarının yapılacağı bir döneme girdik. Türk İş e, yapmış olduğu çalışmada e, on dört bin lira e, asgari e, açlık sınırını on dört bin lira olarak belirledi. Yani Türk İş'in belirttiği on dört bin liranın altında bir asgari ücretle vatandaşlarımızın yarısından çoğu yaşamlarını idame etmek zorunda kalıyorlar. Yine KESK'e bağlı BESER Sendikası yoksulluk sınırını elli bin yedi yüz elli lira olarak belirledi. Evet, her şey ortada. on bir bin dört yüz lirayla geçinmek isteyen bir toplum iki bin beş yüz lira açlık sınırının altında e, ücretle yaşamını sürdürmek isteyen asgari ücretlerin yaşadığı maalesef bir ülkede yaşamak istiyoruz. En insaf diyoruz. Günlük on beş milyon lira harcayan sarayın on bir bin dört yüz lirayı bu topluma çok görmesi, reva görmesi ne kadar e, halktan, emekçiden, yoksuldan yana olduklarını bir kez daha ortaya koyuyor. Evet, bir Aralık'ta asgari ücret komisyonu yine toplanacak. Ee, biz de asgari ücret e, konusunda arkadaşlarımızla birlikte bir çalışma yürüttük ve hedef olarak diyoruz ki en düşük asgari ücret yirmi beş bin lira olmalı. Ee, yine yoksulluk sınırının yarısı kadar olmalı ve düzenli olarak asgari ücret yoksulluk sınırına göre her ay düzenli olarak güncellenmesini talep ediyoruz. Gelin hep birlikte bu kanun teklifimizin bugün meclisten geçirelim ve bu talebimizi hem sokakta hem mecliste destekleyelim diyoruz.